Konuştuğumuz dil, seçtiğimiz kelimeler, içinde yaşadığımız düzenle doğrudan ilintili biliyorsunuz. Hatta bazı kelimeler medya tarafından özellikle algımızda çerçeveleniyor. Mesela aşırı kelimesine bakalım. Hiç düşündünüz mü? Neye aşırı diyoruz, neye normal diyoruz? Ve bu teraziyi kim ayarlıyor? Hadi çok basit bir kıyaslama yapalım. Malum Kasım ayındayız. Bir insan Black Friday'de ihtiyacı olmayan 10 kabanı aynı anda satın aldığında buna ne deniyor? Alışveriş, terapi. Kimse çıkıp bu aşırı tüketimdir, bu radikal bir davranıştır demiyor. Bir patron binlerce çalışanın toplamından daha fazla para kazandığında, birkaç kişi bir ülkenin yarısından daha zengin olduğunda buna ne deniyor? Başarı, vizyonerlik. Kimse buna aşırı zenginlik ya da radikal açgözlülük demiyor. Ama biri çıkıp herkes barınma hakkına sahip olmalı dediğinde, asgari ücret insanca yaşanacak düzeye çekilmeli dediğinde bir anda etiket yapıştırılıyor. Aşırı, radikal, marjinal, gezegeni tüketme boyutuna varmış bir hırs normal ama herkesin karnının doymasını istemek aşırı. İşte hile tam olarak burada. Bir şeyin aşırı olması için bir merkez noktasına uzak olması gerekir, değil mi? Eğer dünyanın merkezi kar ve sermaye ise kârı besleyen her türlü çılgınlık, savaş gibi, çevre katliamı gibi bunlar merkeze yakındır, yani normaldir. Ama kârı tehdit eden adalet, eşitlik gibi en insani talepler bile merkeze uzaktır. Yani aşırıdır. O yüzden bir dahaki sefere bir şeye aşırı dendiğini duyduğumuzda kendimize şunu soralım. Bu talep insanlığa göre mi aşırı yoksa sadece bu bozuk sistemin çıkarlarına göre mi?